Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Modlu Minecraft serimize devam ediyoruz. Yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Selam abi, hoş bulduk, nasılsın?
<laughs> Sinan, bu boss bizi çok fena dövdü ya.
Abi çok pis dövdü. Hayatımda böyle dayak yemedim ben ya.
Yalnız biz e, en son bir dakika biz bu tepeye girmiştik. Ne arıyorduk abi biz burada? Diamond.
Abi bu küçük tepe işte ganimet tepesi falan diyorum ben bunlara.
Hı hı. Evet abi.
İçinde malzemeler var ama bunun büyüğü lazım bize. Ben onu anladım. Çünkü malzemesiz o cadıyı indiremeyeceğiz abi.
Kesinlikle arkadaşlar, bizim baya baya bir diamond şekline girmemiz lazım.
Evet.
Büyüklerde mi çıkıyor Sinan?
Abi büyüklerde diamond çıkıyor. Daha fazla chest var. Hani şu bak şu chest de burada otu- yani rastgele geliyor. Daha büyük, daha fazla var.
Hı hı.
Daha değerli şeyler var içinde. Yani kesinlikle o büyük tepelerden birini bulmamız lazım ki benim bir fikrim var nerelerde bulacağımızla ilgili.
Evet. Abi o zaman biz buradan çıkalım. Buradan mı girmiştik ya?
Hmm, buradan çıkalım abi.
Tamam abi. Aynen devam edelim. Büyük tepeye doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Yalnız boss için Sinan'ın da dediği gibi biraz hazırlanmamız lazım abi.
Kesinlikle. Biraz bile yetmez zaten <laughs> bayağı bir hazırlanmamız gerek abi.
Aynen ya oğlum, ne fena dövdü bizi be Sinan.
Abi abilerini, kardeşlerini, dayılarını, teyzelerini çağırmış.
Kesinlikle ya. İki tane de veziri mi var abi onun yanında böyle?
Onları evet var.
Koruyucusu var değil mi?
Onları işte arada bir doğuruyor, öldürüyorsun, geri geliyorlar.
Ha. Biraz sıkıntı.
Şimdi abi ben buralarda biraz bakındım. Ee, bende harita sende görünmez ama ben gezdim diye benim harita kaydediyor ön bellekte.
Evet abi. Hı hı. Evet abi.
Şu tarafta bir labirent var.
Hı hı.
Şu tarafta muhtemelen büyük bir tepe var.
Evet.
İşaretledim böyle. Oraya, oralara doğru gidelim.
Hı. Abi gidelim.
Zaten cadı cadının yeri şurası zaten.
Tak gideceksin. Tak gideceksin.
Bak sağda görünür yani. Çok uzak değiliz.
Bakayım abi. Aynen. Aynen oğlum, orası çok tatlı bir şato ya.
Abi fena dövüyorlar adamı.
Çok fena dövüyorlar arkadaşlar. Biz hani direkt girdik böyle öldürürüz falan diye. Oğlum bunun şapkası ne lan böyle?
Yeah.
<laughs> Acayip acayip şapkalar var Sinan.
Abi dehşet şapkalar var ya. Dur ben bir tane bir şapka giyeyim ya ben. Dur şu şapkamı değiştireyim ya.
Nasıl giyiyordun sen? U'ya basıp. Şapkayı nasıl giyiyordun? H'den mi? Nasıl giyiyordun?
H'den abi.
Ha evet. Şöyle bir bakalım. <laughs> Adam Pokemon oldu arkadaşlar.
<laughs> Pikachu oldum abi.
Tak diye gideceksin.
<laughs> Süper lan bu.
Abi bende de yok mu ya? Oğlum ha, rastgele şapka, favoriler.
Abi öldürdüklerin var.
Evet arkadaşlar, bu tarz şeyler <laughs> takabiliyoruz kafaya. Çok güzel ya.
Başka? Abi tamam maden yapmaya gidiyoruz. Madenci moduna girelim.
Oha kafaya bak. <laughs> Minecraft kafa. Aa bir dakika dur dur bak sana ne göstereceğim.
Level. <laughs> Şeyi çıkar şapkayı.
Hoppa taklaya gideceksin.
Abi <laughs> süper bu ya.
Abi süper ya. Tamam bu kalsın abi.
Gel gel gel.
<laughs> Şöyle ben arkadaşlara da göstereceğim.
Neyse.
Arkadaşlar nasıl? Takla King.
Süper ya. Abi bu nasıl bir şey bu ya?
Böyle kalsın. Tamam.
Ne yazıyor adı ne?
Abi bir bakayım. Boy of Silence şapkası.
Silence.
Sessiz çocuk.
Enteresan. Devam abi gel.
Taklitçi lan. Ne sessiz çocuğu. <laughs> Evet e, Sinancım. İlerleyelim kardeşim.
Aynen abi. Şurada bir yerde bir labirent var. Haritada görüyorum ben.
Hop aynen tamamdır.
Ya bir de ben şey yaptım. Ee, bu sendeki haritayı da muhtemelen güncelleriz.
Hı hı.
Ee, ben başka bir harita ku- ku- kurdum. Çok çok daha büyük bir alanı gösteriyor.
Vay güzel. Bu arada e, Sinan uzaya da çıkalım biz dostum. Yani ormanı bitirdikten sonra falan.
Oo,
Diğer dünyaları bitirdikten sonra.
daha daha bit oo kaç bölüm sonra. <laughs>
Arkadaşlar siz beğendiğiniz sürece bu seri üç yüz beş yüz bölüm gidecek, onu söyleyelim.
Evet.
Baya baya oynayacağız çünkü e, faz, çok fazla mod var.
Evet abi.
Çok fazla mekan var. Çok fazla farklı şeyler var arkadaşlar. Bilmiyorum, ben de sizlerle birlikte göreceğim bakalım.
Abi şurayı kırarak gidebilirsin.
Tamam. Hadi ya.
<laughs>
Yemezler bir daha Sinan Bey.
Abi kıralım spawnerları, chestleri falan yardıralım.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Neredesin?
Şöyle bir arayacağım. İnşallah kaybolmayız abi biz burada.
Kayıp kaybetme beni. Kaybettim bile, diğer tarafa gidiyor.
Abi kaybettim aynen.
Of! Abi altın elma çıktı iki tane.
Oldu abi. Oo, çok güzel abi.
Oo, bir tane de kılıç.
Harikayız.
Kılıç var ama elmalar canavar abi.
Kılıcımız var zaten ya.
Oo, bir tane.
Oğlum burada, ha, nereye çıktı lan burası böyle?
Abi küçücük zaten labirent ya, kaybolamazsın.
Ya en kötü kırarım ya. Ha gerçi kıramıyoruz doğru ya.
Kıramıyorsun.
<laughs>
<laughs> Küçücük ama bir şey olmaz.
Evet duvarları kıramıyoruz. Oo Sinan ne haber kardeşim?
Gel gel.
Oradan çıkış yok abi.
Yok mu?
Yok.
Valla.
Vallahi yok.
Var. Buldum.
Nasıl var ya? Nasıl buldun oğlum?
Ee, aa yokmuş lan.
Oğlum yok ya. Orada hiçbir şey yok Sinan.
Harbiden yok lan.
Neyse abi devam edelim şöyle.
Yardır.
Nasıl çıkacağız abi buradan?
Ee, şurası sanki bir yere gider.
<laughs> Bir saat sonra çıkamadılar.
Bir saat sonra. Ya küçücük yer zaten. Blok var ya. Dur bak. Ne kasıyoruz ki biz? Dur abi.
Abi çıktık bile, gel gözünü seveyim ya. <laughs> Kapıda blok koyuyor bak adama bak. Lan tak ne gideceksin?
Abi nerede var? Gel ya gel. Gözünü seveyim ya. Gel ya. Gel gel.
Abi bak. Hop hop. Oo.
Yeşillere basma yalnız.
Adam hile yaptı ya direkt.
Ya küçücük.
<laughs> Hack var.
Ş- Neyse.
<laughs>
Ay ay. Abi. Şş.
Ah ah. Bir dakika.
Hop.
Bunlara basamıyoruz değil mi abi?
Şurada da var. Buldum bir tane yer daha.
Şimdi o zaman şöyle yaparız abi. Şunu ne getir? Abi bir dakika ya.
Yemek yiyelim de.
Şunları ben bir U'ya basıp o bayağı loot pack'lerimiz var ha.
Oo bir tane daha buldum abi.
Öyle mi? Tamam, onları açarız ya. Dandik şeyler çıkıyor, canımı sıktılar zaten.
Aynen ya.
Oo elmas. Abi bildiğin elmas şey çıktı ya. Pantolon çıktı, ayakkabısı çıktı.
Güzel. Güzel.
Canavar abi. Bu, bu labirent iyiymiş.
Abi.
Labirent yalnız.
Labilanta.
Labirent.
Arkadaşlar Sinan'ın e, bir biraz böyle İtalyanlık var Sinan'da. Labilanta. <laughs> Labilante.
Labirente.
Abi neredesin?
Abi herhalde e, iki tane. Sen hiç chest buldun mu?
Abi ben şöyle tepeden bakıyorum ama geyik de benimle birlikte mi bakıyor? Oo, şeyin üzerine çıktı. Yalnız diğer hayvanlar da etkileniyor ya.
Evet.
Bu güzel olmuş.
Abi şurada da var sanki. Yok, ona baktım sanki ben. Evet. Spawner yok. Abi o köşede bir şey var mı? Bak sen görürsün o tarafa doğru.
Nerede abi? Hangi şu köşede mi?
Orada hmm, öbür taraf
Burada mı? Yok. Burada bir şey yok abi. Tam karşımda bir tane var spawner'ın orada.
spawnerları mı? Tamam. Onu görmemişizdir. Oo.
Tamam. Hoppa.
Aa, kırdım abi.
Rahat taklaya gireceksin.
Ne, ne var?
Oo.
Ha, abi ok var.
Ne varmış? Poç. Tamam.
Bundan bir şey çıkmadı. Al abi, al abi.
Sen onu... Bu ne lan?
Abi al. Za- Dur, hepsini vermiyorum.
Tipe bak.
Abi bu çok değerli olan altın elmalar bir de.
Tamam ver abi. Ne veriyorsun? Ne gidiyorsun abi? Ver abi.
Bir de şundan da bir tane vereyim.
Ha şey
Ne olur ne olmaz. on tane dolduruyor ya.
tamam.
Abi e, hay bunlar çok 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 iyi oldu denk gelmesi. Çünkü diğer yer de çok tehlikeli abi.
Aynen.
Büyüğünde dört tane beş tane spawner var. O
Oğlum bu bosslar hep böyle zor mu ya?
bu boss'suz olan ya.
Yok yok şeyi diyorum.
Hı.
Ya bu şatoya girdik mesela boss'u öldüremedik. Hepsi zor mu lan böyle?
Ha, bundan daha zor diğerleri.
<laughs> Şu an ekrana, ekrana bir bakış attım Sinan.
<laughs> Beklemiyordun öyle.
Görmen lazım yani. <laughs> Onu işte.
Beklemiyordun. Oy, oy.
Abi, hop.
Abi al bak, bir tane chest çıktı, bunu da sen giy.
Çok güzel, güzel.
Bölüşelim biraz. Kardeş payı.
Harikasın.
Abi hazırız ya, çıkalım bir yerden. Heh, burası. Burası burası.
Nasıl hazırız oğlum bir chest'le nasıl hazırız ya?
Yok, hazır değiliz de tepeye doğru gidelim.
Tepeye gidelim. Aynen. Tepe nerede abi?
Abi şu, şu tarafta, evet şu tarafta tepe var abi.
O zaman tepeye gidelim arkadaşlar.
Ganimet Tepesi diye, evet. Şöyle. Aynen.
<laughs> Sinan bunu kırayım mı lan?
Diye abi.
Bunu. <laughs> Ağacı kırayım mı?
Abi.
<laughs>
Ee, yani
Ulan bir deneyeceğim lan.
ya server'ı çökertmek istiyorsan yap yani.
Arkadaşlar ağacı kıracağım.
Bunun ben çok merak ediyorum. Olacak mı? Onu, onu da merak ediyorum. Olca- olacak mı acaba?
Aynen.
Abi.
Oğlum çok zor kırılıyor lan bu.
Evet, çok uzun sürer. Yarısı oldu mu?
Oo, çok uzun. Yok abi. Ne yarısı daha bir, bir tık geldi.
Oo. E, o zaman geç geç. Çok uzun sürüyor.
Hiç abi. Bir de <laughs> server çökertmek istemiyorum.
Aynen aynen aynen.
Ama bir gün deneyeceğim taklitçiler.
Aynen. Kayıt dışı deneyelim.
Yok, kayıt içinde deneyeceğim abi özellikle. Taklitçiler de görsün.
Hmm. O zaman şey lazım. Efficiency'li bu hızlı balta yaparız. Enchant yaparız.
Hı hı.
Çünkü yoksa çok yavaş abi. Bu arada sola doğru gideceksin hafiften.
Aynen aynen.
Ben karşıdayım bak. Şuradan zıp.
Aynen gördüm abi.
Şuradan zıpla abi. Küçük yer var.
Evet arkadaşlar, Alacakaranlık Ormanı'nda geziyoruz abi.
Abi Blair, Blair cadısı diye bir şey vardı, hatırlar mısın?
Bir Hatırlarım ya. Öyle bir film vardı hatta.
Değil mi değil mi? O, o aklıma geldi. Sen öyle deyince. O
Blair Witch.
Blair Witch.
<laughs>
Neydi? Gözlüklü ilk ölü falan.
Aynen. Bu arada makasın şekilmiş yani. Güzel. Güle güle kullan.
Makas? Ne makası?
Çantanda makas var.
Öyle mi?
Hmm.
Aa, süper duruyor lan.
<laughs> Aynen güzel duruyor ya.
<laughs> Yeni fark ettim ben. Otomatik o slota gidiyor demek. Ben de.
Burası mı abi?
Abi burası aynen yanına gelmişiz, haberimiz yok. Çok büyük işte bu. Aynı şey ama çok çok daha tehlikelisi zaten belli değil mi? Şimdi dur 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 öyle girme, dur dur dur.
Oğlum o ne lan? Creeper elinde kazma mı tutmuş?
Elmayı yiyip girelim. Bu elmaları iyi.
Elma şeyleri mi?
Abi spawnerları kıracağız. Allah!
Büyülüleri mi yiyeyim?
İnin. Lan.
Büyülüsünü mü yiyeyim? Oğlum patlıyor bunlar.
Hop. Bir şey olmaz. Elmayı ye gel abi.
Tamam yedim anasını satayım.
Ye abi. Burada spawnerlar var.
Yedim.
Orta.
Daha büyülü geleceksiniz. Daha geleceksiniz.
Allah Allah.
Daha geleceksiniz oğlum.
Abi spawnerları kır ortada.
Gel buraya. Küçük örümcek.
Aha vallahi iki tane gördüm.
Pis örümcek. Küçük zombi. Pis zombi.
Oo oo oo.
Pis zombi. Takla oğlum. Oğlum elma yedim. Elma yedim. Adamı keserim. Keserim. Of. Öküz gibi patladı. Dur bakayım dur dur dur.
Abi insan gibi vurmuyor bunlar.
Aynen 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 aynen. Oğlum çok zor lan burası. Bir dakika dur. Tak.
Abi bu ne ya?
Tak. Kaç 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 kaç.
Gözünü seveyim, bu ne?
Yok patlama. Abi.
Aa, bu ne ya?
Bu böyle. Hoppa dur.
Lan abi kıramıyorum spawnları.
Neredesin abi? O
Ortalardayım. Spawnlar var ortada. Onları kırdıktan sonra rahatlarız. Ben onun onun peşindeyim de.
öküz ya. Şuraya bak.
Dur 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 dur. Ben halledeceğim. Bir yol bulacağım şimdi. Bir yol bulacağım.
Lan bu ne ya? Tipe bak lan.
Bir yol bulacağım ben şimdi. Bir yol bulacağım. Bir yol bulacağım. Bir saniye.
Siz madenci.
Hop. Abi hafif solunda spawnlar var işte. Sen şunları yanımdan çeksene be. Dikkat dağıtsana. Lan ya yürüyün gidin.
<laughs> Adam kendi kendine.
Anasını.
Ölüyorsun ben. Dur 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 dur.
Oo oo oo.
Çok fena patladı.
Abi canın azsa kaç kenar. Allah Allah. Şey bitti.
Gebertiyorlar. Çok fena dövdüler.
Şey bitti. Kaç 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 kaç.
Çok fena dövdüler abi. Çok fena dövdüler.
Health regen kalmadı sende muhtemelen. Kaç abi, ben bunları halledeceğim şimdi. Bekle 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 bekle. Bekle.
Aynen kalmadı ama gireceğim abi. Gireceğim.
Dur dur, girme girme girme, gerek yok. Ben halledeceğim, dur.
Bak oğlum küçük zombilerden nefret ediyorum. Küçük.
Halledeceğim şimdi abi. Halledeceğim şimdi.
Ama öküz gibi sıktılar abi. Öküz gibi sıkıyorlar.
Şimdi abi bir tane daha elma vardı değil mi?
Lan!
Normal elma yiyeyim mi ya?
Abi böyle bir manyak yok. Elimdeki baltayı aldı. Şeyi aldı. Kazmayı aldı elimdeki.
Oha nasıl alıyor lan o?
Ne bileyim. Elimdeki kazmayı aldılar.
Oğlum burası kaynıyor lan.
Abi bu ne ya? Bir ta Neyse bir tane kırdım.
Dur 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 dur.
Yarım saatte bir tane kırabildim. Güzel güzel güzel. güzel.
Neredesin abi sen? Oha bu ne lan? Oha!
Kaç abi kaç kaç kaç.
Oğlum ateş ateş böceği mi bu?
Abi yer adamı o. Çok pis o.
Bu ne oğlum?
Yürü git ya. Bir yürüyün gidin. Lan bir gidin.
Abi öldüm. Abi öldüm.
Aa öldün mü? E tamam.
Öldüm.
Buraya doğru gel abi sen. Şey yaparız.
Ama evet, aa şeyden başlattı. Biz buraya spawn point yapmıştık.
Lan.
Shadow'dan <laughs> başladım oğlum. Üzerinde hiçbir şey yok. Shadow'dayım düşünebiliyor musun?
Bir şey olmaz abi. Gel sen gel gel. Bir şey olmaz. Buradaki malzemeler lazım. Zaten her yer elmas dolu fark ettiysen.
Benim malzemeleri alsan hiç fena olmaz.
Hop. Baba. Abi ben biraz topluyorum zaten. Abi ortadaki spawnerlar çok zor ya.
Oğlum bu öküz gibi geliyor. Bir dakika dur. Kaçacağım. Bir saniye. Bir saniye. Aha. Lan oğlum burayı kapatmışız. Kaldım burada ben. Kaldım burada.
Dur abi.
Dur.
Ben al alacağım seni. Dur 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 dur.
Dur dur.
Alacağım ben seni alacağım ben seni.
Aa. Lan oğlum o kadar kırdım. Nasıl kapanır bu?
Abi. Abi altın elma buldum burada. Abi altın elma buldum.
Adamsın. Nerede abi benim spam?
Tamam ben buradan kaçıyorum dışarı.
Ben geliyorum abi. Aa bir dakika lan evimizle geleceğim.
Sss.
Daha hızlı gelirim. Bir saniye.
E gel abi al onu gel.
Hop.
Abi ben olayı çözdüm. Buldum. Altın elma çıktı bir sürü. on altı tane mi ne?
Tamam.
Abi. O mıknatıs var burada. Mıknatıs var burada.
Assemble mount.
Lan ye şunu ye şunu.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Öldüğüm yer neresi lan?
Bu nasıl bir... Tamam şimdi ben spawnerları indiriyorum abi. Sen gelene kadar ben temizlerim zaten.
Öldüğüm yer neresi abi?
Ee, işaretlidir işte. İşaretliyor ya harita.
Ha, bakacağım abi bakacağım bir dakika.
İşaretliyor abi. Oo bir tane daha kırdım. Bir tane mi kaldı? İki tane kaldı. Güzel güzel. Allah senin eşyaları alayım diyeceğim. Alamıyorum ki.
Al abi al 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 al. Benim eşyaları al sen.
Dolu full dolu olduğum için abi.
Nerede işaretli ya?
Oo oo. Abi iki binlerde falandır. iki bin
E ben iki bin neredeyim zaten de.
biri.
Şeyi görmem lazım.
Dur bakayım dur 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 dur. Bayağı bir bayağı bir indirdim ben.
Öldüğüm yeri görmem. Heh tamam.
Bayağı bir bayağı bir bayağı.
Ha, çıkış oğlum orası. Orası çıkış. Bir dakika orası değil.
Bayağı bir indirdim.
Dostum.
Evet.
Benim o işaret kayboldu. Şey işareti kayboldu.
Abi ee, M'ye basınca geri aktif edebilirsin eğer pasif olursa.
Hmm.
M'den aktif edebilirsin abi.
Ha bir dakika. Dead. Tamam. Dead point.
Evet abi.
Dead point'i görüyorum da. Ha, ha gördüm.
Tamam.
Tamam.
Oh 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 oh.
Gördüm. Ağaçların oraya.
Allah Allah. Ye Sinan, ye Sinan. Oh.
Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abi. Ya sen benim ekranı göreceksin şu an ya. Yok böyle bir şey.
<laughs>
Yok böyle bir manyaklar ya.
Evet taklacılar. Öldüğümüz yere doğru ilerliyorum. Benim eşyaları alsan da kaybolmasa abi.
Abi sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Çoğunu aldım. Birkaç bir şey kaldı da onlar önemli değil onlar. Halledeceğim ben.
Lag var. Server'da lag mı var ya?
Lag mı var? Ya bu kadar hay- hayvan olursa olur.
Evet. Hayvan oğlu hayvanlar.
Hayvanlar hayvan dolu abi.
<laughs>
İnsan işi değil. Bir tane kaldı spawner.
Hayvanlar ya.
Bir tanecik kaldı abi.
Tamam tamam gidiyorum abi.
Hallettim ben çoğunu.
Tamam.
Canavar çok ama spawner. Abi bir tane kaldı.
Abi,
Hadi lan Sinan yaparsın.
hadi oğlum.
Abi kırdım.
Ciddi misin?
Kırdım.
Al kırdın kırdın Sinan.
Of. Abi bir tarafımda creeper patladı dur. Dur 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 dur.
Arkadaşlar ben de şu an öldüğüm yere doğru gidiyorum.
Abi şu an spawner hallettiğim için geriye bir tek şu fırlamaları öldürmek kaldı. Etrafı aydınlatıyorum.
Tamam. Tamam. Çok güzel.
Oh, bu neydi ya?
Abi çok deli olaya girdik iyi mi ya?
Bu neydi? Neyse abi tamam çözdük ya. Hani bir şey elde edeceğiz ama o kadar çok zor ki.
Abi zor ya gözünü seveyim.
Değil mi?
Kolay bir şey değil yani. Hop abi. Şöyle ineceğim ben.
İnsan gibi tek tek gelin lan.
Abi iniyorum.
Bu ateş atan şeyler ne abi? Neyi bu ne bunlar?
Ya onlar ağızlarından ateş çıkarıyor abi.
Abi Fire Beetle diyor ya.
Örümceğe benziyor.
Ateş manyağı ya.
Örümcek değil ama onlar.
Böyle bunlar garip ya. Çözemedim bunların olayını. Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar.
Hop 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 baba hop hop.
Hop bir dakika dur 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 dur. Bir saniye.
Tamam abi. Tamam abi. Aydınlatıyorum etrafı abi. Aydınlatıyorum. Abi manyak dolu bunlar ya. Bu ne ya?
Sinan nasıl çıkıyorduk lan bu gemiden?
K'ya basıyorsun.
Pardon. Aynen.
Biraz birazcık havada yap. Tam yerde yapma.
Tamam tamam. Yok zaten havada duruyor abi.
Bak oğlum. Tamam bayağı bir aydınlattım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gelmeyi başardık abi.
Dur ben geleceğim şimdi yanına sana biraz malzeme veririm abi bekle.
Benim malzemeleri ver aynen.
Sana biraz mal vereceğim. Şimdi aydınlatıyorum içeriği de bayağı bir.
Tamam abi. Tamam. Öldüğüm yerdeyim.
Abi yirmi yirmi tane vada var.
Benim şeyler kaybolmuş mudur? Abi kaybolmuş mudur benim şeyler ya?
Halen duruyorlar da. Çoğunu aldım ya. Dur dur geliyorum dışarı dur. Dur çıkar.
Duruyor mu? Dur dur dur. İçeri girdim abi.
Nereden çık? Ölürsün. Çok pis ölürsün.
Yok yok. Şunları kapıp çıkacağım. Şunları kapıp çıkacağım. Oo!
Tamam kap kap.
Bu ne lan? Oha be!
Ne gördün?
Abi o örümcek çok fena ya.
<laughs>
Örümcek çok fena Sinan.
Abi dur.
Oğlum hepsi bana geliyor.
Çıkış. Çıkışı bulamadım.
Kaçacağım, kaçacağım.
Çıkışı bulamadım.
Oha, oha. Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Tamam gördüm seni. O T N T ne lan?
Abi T N T gördüm orada.
Abi kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
Gel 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 gel. Şurası gel.
Oha oha oha. Lan aşağıda sıkıştım.
Gel gel gel, takip et, gel gel gel.
Tamam geliyorum geliyorum. Kaç abi. Şuraya bir blok koy.
Dur şuradan.
Bir şey koy. Çık dışarıda.
Dur.
Aynen dışarıda abi. Oğlum gelmeyin.
Oh.
Gelmeyin. Adamı hasta etmeyin. Sinan koru beni.
Tamam abi. Oh.
Adamsın ya.
Bu neydi ya?
Evet arkadaşlar son anda kendimizi buraya atabildik.
Bu neydi ya? Bu neydi?
Oo.
Çok kullanma, lazım olacak. Şimdi abi sana
Tamam abi. Şu loot pack'leri de açıyorum ben.
ne yapacağız biliyor musun? Şunları giy, bir şeyler yap. Şu bir şey kalmamış abi.
Ya bunlar bir şey.
Ne yok böyle bir şey. Hay lootuna mutuna ya. Ha bir sürü backpack düşmüş. Abi.
Tamam.
Ee, elmalar, hartlar. Şu bloklar lazım olur. Onları alalım kenara. Kılıç vereyim.
Okey abi.
Ondan sonra torch vereyim.
Zor.
Gerçi torch gerek yok. Aydınlattım bayağı bir. Tamam, şunları çantaya atayım. Abi senin eşyaları alacağız. Tamam mı? İlk işimiz onlar.
Tamam.
Bir, bir de öldüre öldüre çıkacağız. Şimdi elma yiyeceğiz abi. Tamam mı?
Tamam bir de yemek ver abi bana biraz varsa.
Vereyim. Var abi.
Okey.
Elmaları yiyeceğiz, öldüreceğiz. Şimdi spawner da yok. Aydınlattım ya.
Bir dakika abi. Bir dakika sakın açayım deme.
Tamam.
Sakın açayım deme abi. İki buçuk kalbim var.
Tamam.
Abi şuradan elma.
Elma yiyince dol- dolar o. Elmayı yer yemez dolar o.
Tamam. O zaman elmayı yiyorum abi.
Tamam. Gereksiz şeyler varsa at bana.
Okey.
Inventory boş olsun. At bana.
Tamam. Al abi şunu. Al şunu. Al şunu.
Tamam.
Şunları al abi.
Onları ben çantaya atayım. Sen de gereksiz bir şey kalmasın abi.
Tamam.
Tamam. Abi süper süper.
Şu loot bag'leri de alabilirsin ya.
At at, ne var ne yok at. Yer var. Tamam. Şimdi çıkınca senin malzemeler duruyordur halen.
Tamam.
Hem öldürürüz hem toplarız.
Okey abi. Hadi bakalım. Ben birazını aldım zaten ya.
Bu niye düş? Güzel. Abi yedin mi şeyi?
Abi yedim. Devam.
Ben de yedim. Yardır abi.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Ver gazı abi. Bildiğin savaş savaş günü.
Hadi, hadi. Ay, oha T N T var burada. T N T var.
Bir şey olmaz abi. Şey kalp korur.
T N T var. T N T var.
otuz saniyen var.
Öleceksiniz.
otuz saniyeye çoğunu öldürürüz.
Tamam, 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 tamam.
Oo güzel güzel güzel.
Oha gibi patladı.
Kendilerini patlatıyorlar. İyi iyi iyi.
Aynen. Yalnız benim şey de gitti ha.
Abi bu nasıl bir şeydir adam. Şu vadaları öldürsek yeter ya. Çok hızlılar.
Aynen ya. Şu demirleri kapalım şuradan. Oğlum büyüğü de harbi sıkıntıymış ama ha bunun da.
Evet dikkat et.
An. Deadpool.
Olmadı elmayı geç ya. Önemli değil. Bir tane daha ye. Geç. Çünkü yetmiyor uzun süre o.
Aynen, aynen. Şunu bir kapalım.
Oo güzel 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 güzel.
Tamam. Tam ortalarında durma abi, az kaldı.
Tamam, tamam.
Kenarlara doğru gide gide falan öldür.
Öküz gibi vurma. Evet arkadaşlar. Oo. Yalnız o ilginç bir yaratıktı ya. O ağzından şey çıkartıyor ya abi.
Hangisi? Evet. O manyak onlar ya.
Aa bu ne lan? Oha! Oğlum bu daha ilginç.
Ne gördün ya?
Oğlum slime şeyi atıyor bana. Acayip bir şey lan o.
Oha.
Aynen. Örümceğe benziyor ama örümcek değil yani. Hop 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 hop.
O da iyiymiş.
Bir dakika dur.
Dur.
Dur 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 dur. Oğlum maske, maske değil.
Ben ne olur ne olmaz spawn point yaptım artık şey yapmıyorum.
Benim maske değil.
Abi öldü çoğu be.
Maskem.
Rahatız valla. Valla bak.
Bu ne oğlum? Acayip bir yaratık ya.
Oh. Bu nasıl bir şey ya? Abi senin çanta burada bu arada, yerde halen.
Al. Çantayı alacağım abi. Neredesin acaba?
Lan. O neydi?
Gördüm seni. Tamam.
Abi T N T bırakıyor manyağın biri ya.
<laughs> Aynen.
Abi bunlar nasıl bir aile sülale bunlar nedir ya?
Oğlum ne aldı? Aa on tane kalp var lan. Dur.
Hayır, boss kesmeyiz dedik. Bu bölümde daha beter oldu. Bu nasıl bir şey? <laughs>
Aynen ya. Ulan harbiden bayağı zormuş ha.
Oh be, öldürdük çoğunu.
Evet taklacılar. Olaya gireceğiz. Abi en azından güzel çalıştık ama bu bölümde ha.
Evet. Biri sihirli pickaxe düşürmüş. Oo, güzel görünüyor. Alırım bir dal. Hop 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 hop.
Yalnız abi örümcek... Oha! Şeyler de gel. Oğlum bunların sonu yok mu?
Gördüm. Abi var herhalde ama çok dolmuş herhalde. Dur bakayım, spawner mı var oğlum orada, ne var ya? Hop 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 hop.
Lag var, hack var.
Bir sürü var bunlardan bak burada. Bence bunlar kasıyor şeyi.
Aynen.
Lak yapmayın lan.
<laughs> Basıyorsunuz lan.
Lak yapmayın. Oğlum T N T ver var.
Oha!
Oh.
Oha! Ah!
Hop kaç kaç. Kaç sen. Geri git.
Abi kaç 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 kaç.
Geri git, geri git, geri git, geri git. Geri git. Kenara kaç.
Abi kendimize burada bir üs yapalım bence var ya. Burayı güzel lootlamamız lazım.
Az kaldı, az, az kaldı.
Emin misin Sinan?
Oo, emin değilim.
Abi bence hiç az kalmadı. Bunlar hiç bitmiyor abi. Şuna bakar mısın ya? Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Abi yukarılara bakar mısın? Elmas dolu burası lazım bize.
Aynen.
Elmas dolu resmen yukarılar bak.
Burası bize... Oo, öküz gibi elmas var.
Hatırlatırım.
Evet arkadaş.
Abi dört tane spawner kırdım. Başka var mı yani? Zannetmiyorum.
Çok fena değil mi ya?
Ya bir de biz gece görüşlüyüz ya. Gerçi sen değilsin şu anda. Abi karanlık olan yer varsa aydınlat ya.
Aynen.
Sen görüyorsundur şu an. Ama yani gördüğüm kadarıyla on tane bir şey kaldı canavar.
Yok ben görüyorum ya.
Çoğu aydınlık değil mi?
Hı hı. Çok.
Adam ra- rapid fire ya. Taramalı mı var, ok mu var belli değil ya.
Abi çantam orada. Çantamı verin bana. Bana çantamı verin. Bana çantamı verin.
Dikkat et abi.
Oh be. Lan bir yürü git ya.
Evet. Otomatik giydim abi.
Abi insan gibi varan.
Direkt shift'e basıp shift'e basıp kırdığın zaman otomatik giyiyormuşsun ya. Bir arkadaş yazmış.
Öyle mi? Ha.
Güzel bilgi. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet. Bizim mallığımızdan dolayı bilmediğimiz şeyler olursa yazın.
Aynen. <laughs> Kesin yazın abi.
Yazın.
Yazın. Yazın yani. Hadi Sinan mı bu?
Abi bu hızlı hareket eden vadalar kaç tane kaldı be?
Ne abi?
Şu maviler vadalar. Yem Aynen öyle diyorlar ha.
Bakayım abi.
Öyle gez- geziyorlar.
Peşinde geziyor. Sinan abi. Sinan abi.
Abi bitti be.
Sinan abi. Sinan abi. Minecraft çek diyor. <laughs>
Minecraft çek. Abi
Hop bir dakika dur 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 dur.
bitti be. Vallahi bitti.
Abi.
Abi şimdi yukarı bak. Boşuna demedim ben hani.
Oo.
Değer yani. Vallahi değer.
Güzel. Güzel, burayı yiyeceğiz arkadaşlar.
Oh, inventory'yi adam edelim. Abi bu kadar çantayı ben nereme ne yapacağım ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Abi şimdi çantalar bak etrafta chestler var.
Evet bu arada
O chestleri aç öncelikle. Onların içinde bak vallahi chest plate buldum ben. Elmas. Armor var. Güzel.
ben bakayım abi. Şöyle bir bakalım.
Güzel.
Oh.
Çan şöyle bakalım.
<laughs> Lan.
Şimdi biz abi Ce- <laughs> Cem'e küfür ettirmeyelim şimdi.
<laughs> Şöyle bir bakalım. Oh.
Ee, Transformation Powder. Hiçbir fikrim yok ne olduğu ile ilgili. Abi fazla çanta var mı yanında be? Sen şeyi getirdin değil mi? Nereden girdin?
Ne abi?
Gemiyi getirdin sen. Çanta vardır orada.
Ha gemi bizim girişten girdim işte. Aynı yerden. Hemen dışarıda göreceksin.
Şura sanki. Oğlum.
Evet.
Ya abi bunlar sanki halen doğuyor bir yerden.
Sinan. Aynen onların spawnlarını bulmamız lazım arkadaşlar. Ona da bir şekilde bakacağız. Evet Sinancığım ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada. Bu ma <laughs> bu maden arkadaşlar.
Devam ediyorduk ya. <laughs> Abi bayağı bir şey bulduk.
Aynen bayağı bir şey buldun. Sen bayağı elmas set olmuşsun oğlum.
Evet buldum abi. Yani e- elmaları da bulduk ki, ki bunlar bize yeter zaten.
Evet güzel.
Yukarıdaki elmasları da azıcık toplasak bitti.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar burayı güzel bir şekilde yiyeceğiz. Bakalım boss'a güçlü bir şekilde gidebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada yorumlar kısmında Atari Kafa'nın yani Sinan'ın kanalını link olarak bırakacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.